Başardık. Neyi başardık? Koca bir bakan halledemedi. Memişoğlu halledecekmiş. Ben yirmi defa soru önergesi verdim bu koca bakana. Hiçbirine cevap vermedi. Kendisini layüsel zannediyordu. Tartışılamaz zannediyordu. Ve de kendisini uzaylı zannediyordu. Kimse beni buradan görevden alamaz diyordu. Ya istifa mı etti? Affını mı istedi? Bilmiyorum ama çok şükür başardık. Gitti ve giderken de arkasında koskoca bir tahribat bıraktı. Sağlıkla ilgili kolay kolay düzeltilemeyecek olan bir tahribat. Başardık. Mehmet Şimşek gibi konuştum değil mi? Ama Mehmet Şimşek'inki farklıydı. Onunki şöyle diyordu. Kripto yasayı özellikle çıkarttık falan diyordu. Dayattıklarını biliyordum ben. Biraz sonra yine konuşacağım. Bunun bölümüyle ilgili söyleyeyim sizlere. Uzun zamandır zaten Mehmet Şimşek İçişleri Bakanı'ydı. Uzun zamandır kendisi aynı zamanda Adalet Bakanı'ydı. Kendisi bütün bakanlıkları uhdesine deruhte etmişti. Hatta Cumhurbaşkanlığı görevini dahi yapıyordu kendisi. Çünkü öyle istemişlerdi. Gri listeden çıkarsanız size para veririz demişlerdi. Değerli milletvekilleri, burada meclis kürsüsünde genel kurul ve komisyon çalışmalarında, danışma kurulu görüşmelerinde iktidar çoğunluğunun huzura getirdiği düzenlemelerin iyi ya da kötü taraflarını konuşuyor, müzakere ediyor ve değerlendiriyoruz bizler. İktidar grubu ise biz ne konuşursak konuşalım, ne söylersek söyleyelim ki milletimiz ve ülkemiz menfaatine de olsa asla onaylamıyor. Tek bir değişiklik önerimizi dikkate almıyor. Yüzlerce soru önergesi, araştırma önergesi, genel görüşme ve değişiklik önergesi verdik ama ilaç niyetine tek birine bile el kaldırıp tamam demediler. Peki neden böyle yapıyorsunuz? Bütün doğru ve iyi şeyleri siz mi düşünüyorsunuz? Sizler milletin vekilisiniz de bizler uzaylıların vekilleri miyiz? Bizim milletimiz ve ülkemiz adına tek bir doğru sözümüz olamaz mı? Bu ne kibir? Bu nasıl bir layüsellik anlayışı anlaşılır gibi değil. Yahu yanlışlıkla el kaldırıp kabul ettiğiniz bir önergemizi bile kaşla göz arasında gargaraya gelip geçiştirdiğinizi de biliyoruz. Bu ülkede Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte dalga dalga büyüyen ve kangren haline gelmiş derin bir yoksullukla karşı karşıyayız. Dünyanın en yüksek enflasyon ve faizlerle birlikte ülkemiz insanı temel ihtiyaçları konusunda resmen mağara dönemlerinden hallice bir hayatı yaşamak zorunda kalıyor. Nasıl mı? Bakınız, mağara dönemi insanı iki temel ihtiyacının peşinde bir hayat sürüyordu. Nedir onlar? Barınma ve gıda. Bugün halkımızın neredeyse büyük bir çoğunluğu barınma ve gıda konusunda resmen devasa bir çaresizlik içinde arkadaşlar. Size şaka gibi gelebilir ama durum tam olarak budur. Bakınız, bu ülkede açlık sınırı denilen bir şey var. Hiç duydunuz mu sayın milletvekilleri? İktidara sorayım. İktidar, siz duydunuz mu? Sanmam. Zira sizin o mahallelerde pek işiniz kalmadığını biliyoruz. Asgari ücretin açlık sınırının altında olduğunu, hatta vermeyeceğiniz zamlı asgari ücretin yokluk sınırının bile altına düşeceğini bilmiyor musunuz? Geçen sene ekonomiyi kurtarmak için İngiltere'den transfer edilen kurtarıcı Mehmet Şimşek ve ekibi esasen manav tezgahındaki mostra figürlerden figürlerdir demiştim. Dış dünyaya bakın, biz tam da sizin istediğiniz gibi kişiler getirdik. Haydi yardım edin bize demek için ördek avında kullanılan yalancı ördek misali mühre gibi yani. Yani görüntüde var ama gerçekte hiçbir dönemi önemi olmayan bir kamuflajdan ibaret sadece. Zaten bu sistemde bütün bakanların ismi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır.
İleride mukadder olan tüm bu kötü gidişin müsebbibi olarak gösterilen bir zaman sonra kapı dışarı edilecek olan kötü polis Mehmet Şimşek'e son bir vazife daha yüklenecek demiştim. Neydi o? Halkın zaten boğazından kısılan birkaç lokmayı da çekip alacak kemer sıkma politikaları olacak demiştim. Mehmet Şimşek Bey Erdoğan'ın talimatıyla halkımızı resmen açlığa ve yokluğa düçar etti. Önce geçen sene seçimlerden sonra boca ettiği zam furyası ile milletin nefesini kesti. Sonra tasarruf tedbirleri aldatmasıyla nefessiz kalan insanımızın kafasını gözünü yardı. Şimdi de yeni vergilerle milletin sofrasına zar zor koyduğu lokmasını almaya hazırlanıyor. Asgari ücrete zam yok biliyoruz ve kök aylığı duyanlar bilenler biliyorlar. Duymuştur iktidar zaten. Kendilerinin eseri. Kök aylığı sekiz bin liranın altında olan işçi ve Bağkur emeklisi milyonlara, milyonlarca emekli altı aylık enflasyon artışından yararlanamayacak. Yüzde sıfır zam alacaklar. Evet, yüzde sıfır zam alacaklar. Yani dul ve yetim ve gerçek ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımız başta olmak üzere en çok ihtiyacı olan kesimleriniz, kesimlere siz ne yapmak istiyorsunuz? Yaşamayın mı demek istiyorsunuz? Ölün gidin artık diyorsunuz herhalde. Değerli milletvekilleri, Mehmet Şimşek Bey asgari ücrete zam konusunda enflasyon hedefinden taviz veremeyiz ve kesinlikle zam yapamayız diyerek ferman buyurmuş. En düşük emekli maaşının yedi ila on bin lira arasında olduğu bir ülkede zulümlerden zulüm beğenin diyor. Mehmet Bey, Sayın Erdoğan'ın talimatıyla elektriğe de yüzde otuz sekiz zammı şakkadak yapıverdi. Buğdaya, çaya, gıdımla zam verirken de, akaryakıta her gün gün aşırı zam yaparken de, TÜİK verilerini makyajlarken de asgari ücrete zam yok. Çünkü O E C D ülkeler içinde en yüksek asgari ücreti veriyoruz safsatasını söylerken de aslında bir şeyin farkında. Çünkü kendisi kötü polis oynuyor. Aslında bütün bunların sahibinin Sayın Erdoğan olduğunu o da biliyor ve her yerde bunu sıklıkla da dile getiriyor. Lakin ey Mehmet Şimşek, bu şekilde kurtulacağını sanma. Senin de yatacak yerin yok. Sağlık Bakanı'nın istifasına gelince, şimdi iki sekreter bakan af diledi. Yerlerine yeni iki sekreter bakan getirildi. Gerçi birisi o kadar da yeni değil. Hatta Kaybedenler Kulübü'nün imar ve rant duayeni ama olsun. Sonuçta aile arasında bir mesele. Bir şeye kötü gidiyor, bir şey kötü gidiyorsa bu Erdoğan yüzünden değil, çevresindendir senaryosunun yeni bir versiyonunu daha seyrettik. Değerli milletvekilleri, Sayın Bakan, Sağlık Bakanı gitti ve çok şükür kurtulduk. Ama yeni gelen bakan neler yapacak onu da göreceğiz. Soru önergelerimize cevap vermeyen ve kendisini layüsel gören biriydi Hazret. Pandemi dönemi başta olmak üzere halkımızı aldattı. Andersen'den masallar anlattı. Üç kuruşluk bir maskeyi dağıtmaktan da aciz kaldı. Ölü ve hasta sayıları namuslu bir devlet insanı gibi açıklamadı ve sakladı. Uzun süre pandemiyi kabul etmedi ki ne zaman Dünya Sağlık Örgütü kredi vereceğini söyledi, ertesi gün pandemi var dedi, hasta ve ölü sayılarını artırdı. Cafcaflı binaları olan hastaneler yaptı ama içinde doktor ve liyakatli personel bırakmadı. Randevu sistemindeki rezalet ve Suriyelilere verilen hizmet yüzünden Türk vatandaşları sağlık hizmeti alamaz oldu. Hastanelerde kuyrukları bitirdik diye tepeden tepeden konuştu. Aylar yıllar sonrasına randevular veriliyor ki vatandaş o güne kadar ölmezse tabii. Murat Kurum yeni geldi. Murat Kurum'u ayrıca bir konuşmamda dile getireceğim.
TOKİ'yi, öyle ilk evim, ilk arsam konusunu, iki bin on dokuz yılındaki yüz bin konutu, sonra deprem konutlarını, bunların hepsini kendisinin bütün e, serencamını dile getireceğim değerli milletvekilleri. Ama Dışişleri Bakanı ile ilgili bir şey söyleyeceğim. Dışişleri Bakanı demiş ki Suriye politikamızı eleştirenler egemen güçlerin vekilleri demiş. Utanç verici bir cümle. Ya özür dilemeli ve sözünü de geri almalıdır. Bakın Sayın Bakan, eğer bizler egemen güçlerin vekilleri olsaydık ne yapardık biliyor musunuz? Liyakatlı yetişmiş insanlarımızı ülkemizden kovardık. Kredi ve swap anlaşmaları ile siyasi şantajlara açık bir yönetim olurduk. Ülkemizi dünyanın en yüksek enflasyonu ve faiziyle batırır, insanlarımızı açık açlıkla imtihan ederdik. Tarım ülkesi olan ülkemizde vatandaşlarımızı meyveye, sebzeye hasret
Sayın Özdağ, lütfen tamamlayın.
itibarsız unsurlar haline getirirdik. Körü körüne tarafgirlik aklın ve vicdanın kanseridir. Değerli milletvekilleri, bu yasa teklifine gelince Anayasa Mahkemesi'nin iptal ettiği ya da Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle modifiye edilmesi gereken birçok düzenlemenin ağırlıklı olduğu bir teklif ile karşı karşıyayız. Benim bunlar dışında mesela Orman Kanunu'na eklenecek bir fıkra ile, yani madde dokuzda bahsi geçen orman alanlarında verileceği söylenen izinlerin Karayolları Genel Müdürlüğü, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları ve Devlet Hava Meydanları işletmeleri adına esnek hale getirilmesidir. Söz konusu maddeye yeni fıkralar ekleyerek Karayolları Genel Müdürlüğü yük aktarma merkezlerine ilişkin bedelsiz izin verilmesi, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nce yapılacak demiryolu ve buna bağlı elektrifikasyon, sinyalizasyon, haberleşme tesisleriyle bunların tamamlayıcısı olan yük merkezi ve yolcu taşıma istasyonu gibi zorunlu tesislere izin talep edilecek. Orman vasfındaki tüm sahalar için bedelsiz olarak izin verilmesi, Tarım ve Orman Bakanlığı'nca ulaşım hizmeti maksadıyla verilen havalimanı izin alanı içerisinde yolcuların zaruri ihtiyaçlarını karşılayacak sağlık, otel, motel, lokanta, dini tesis, alışveriş üniteleri gibi tesislerle akaryakıt istasyonu, lojistik, kargo tesisleri, yönetim ve idari binalar, geçici konaklama tesisleri ve terminal binalarına izin verilmesine yönelik düzenleme yapılabileceği ifade edilmektedir. Ancak üç farklı kurumdan gelen farklı amaçlar için olan talepler her bir fıkrada kuruma özgü ifade edilirken aslında üç kurumun da ihtiyacı olan düzenlemelerdir. Örneğin Karayolları Genel Müdürlüğü için getirilen yük aktarma merkezine ilişkin istisna, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları yük aktarma merkezlerine de Devlet Hava Meydanları işletmesinin tesislerinde yolcu ihtiyaçlarına yönelik tesislerde sağlanan istisna, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın ormanda kalan istasyonlarına da ihtiyaçtır. Bunun da giderilmesi gerekmektedir. Düzenlemenin benzer durumda olan kurumları da kapsaması gerekir ki niye böyle bir ayrım yapıldığı gerekçede belirtilmemiştir ve gerekçede belirtilirse daha doğru bir kanun yapmış olursunuz. İnanıyorum ki sizler kanun yapıcılar olarak, bizler kanun yapıcılar olarak buraya kanun teklifleri getiriyorsunuz. Bu getirdiğiniz kanun tekliflerini iyi dersinize çalışmadığınız için de Anayasa Mahkemesi Tarafından çoğu kez döndürüldüğünü, döndüğünü görüyoruz. Hatta zaman zaman da Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle burada oldu bittiye getirip meclisin görevini de üstleniyor Sayın Cumhurbaşkanı. Hatta Anayasa Mahkemesi bunu iptal ettiği zaman da birileri Anayasa Mahkemesi kapatılsın, birileri de kendi atadıkları Anayasa Mahkemesi üyelerine bunlar terörle iltisaklı, FETÖ'cü, P K K'lı, terör iltisakları diyerek iftiralarda bulunuyorsunuz. O yüce mahkemenin çok değerli hakimlerine bunları söylüyorsunuz. Eleştirebilirsiniz ama bunları söylemeyeceksiniz. O nedenle zaman zaman Anayasa Mahkemesi'ni iptal ettiklerinden gocunmayın. Ve de sizin yapacağınız kanun tekliflerini de çok iyi dersinize çalışın, paydaşlarınızla beraber çalışın. Getirin buraya ve o kanun elli yıl, otuz yıl, kırk yıla hitap etsin, teşmil etsin. Böylece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarının ihtiyaçlarını tam ve kamil manada gidersin. Ama siz bakıyorsunuz bir ihale yasasını iki yüz defa değiştiriyor. Bir emeklilere beş bin lira vereceğiniz zaman dahi onu üç defa Meclis Genel Kurulu'na getirerek meclisi meşgul ediyorsunuz.